Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Son iki gündür İstanbul yoğun kar yağışı altında. Biz de bunu fırsat bilip ailece maskelerimizi de takarak hep beraber kar topu oynamaya çıktık.
Merhaba.
Evet maskeler tamam.
Evet tamam.
Tamam.
Ee, üşüme önlemleri de tamam. Artık oynamaya geçebiliriz Melis.
Evet evet.
Hadi o zaman.
Aha başladı bile Melis.
E, fırsat kaybetmemek lazım. Aha. Birinci kar meydan muharebesi başladı. Hadi bakalım.
Güzel kartopu oluyor.
Surata surata atmayın ama. Unutmuşsunuzdur şimdi kartopu oynamayı. Kurallara dikkat edin.
Aa.
Beni niye arkamdan vurdun?
Aa çok güzel oldu.
Ben de gözlüklerimi çıkarayım da bari kazaya kurban gitmesin. Ne her seferinde ah ah diyor sanki canın yanıyor da bak.
Gel buraya gel gel gel. Gel sen de attığım görürsün gel gel.
Ha Allah'ım ya dur hedefe gireyim bari. Ha vur.
Aa öyle vurmam.
Bacağından gitti.
Baba baba yemeye çalışıyorlar.
Çok küçük oldu. Dondu ellerim.
Ee eldiven almamak senin hatan.
Aldım aldım da soğuk. İstiyorsan at bana. Kamera var at. Atamaz ki, atamaz ki.
Ben zaten sana atmayacaktım ki.
Kameraya mı atacaksın?
İyi ki yüzümü kapattım.
O.
Ne oldu acıdı mı?
Acımadı. Kar topundan acımaz ki.
Oh hocam. Sert oldu.
Ne oldu acıdı mı?
Kız o kadar büyük kartopu mu yapıyorsun?
Evet.
Kafama mı atacaksın yoksa?
Eldivenini taksana.
Ya istemiyorum. Eldivenle güzel kartopu yapamıyorum ben ya.
O bir süre sonra yapılıyor ama.
Aa.
Düzeliyor.
Ya sana atmayacağım ki ben.
Kim atacaksın?
Eyvah. Uh.
Bana mı hazırlıyorsun yoksa?
Artık kanmıyor.
Anlayamadım. Anlıyor.
Çok soğuk ama ha.
Hadi take a photo.
Aa.
Kameraya poz vererek şey yapsanıza, resim çeksenize.
Olur. Olsun orada da çekerim. Oradan da görürsün çektiğimiz.
Tamam işte. Şöyle. Ben çökeyim bari yere.
Gülümseyin.
Şu maskeleri de açarak bari gözüksün ya. Kapat ağzını sinek kaçar.
Sen de çeksen bir tane oradan.
Ağzımın içine kaçmadı ama bir damlacık kar girdi.
Girsin. Ay dur.
Çekiyorum.
Dur. Bir şey oldu. Ha?
Çekiyorum. Çek.
Tamam.
Ay çok güzel oldu ya.
Ay.
Aslında
Ah.
Dur bir dakika eldiven takılacak. Ha. Fermuarlı cebiniz var mı beyefendi?
Fermuarlı cebim gözlüğümü, gözlüğümü koydum.
Tamam peki.
Ha iç cebim var ya.
Var mı? Hı, Burada ıslanıyor.
Ay pisicik. Oy. Pisicik.
Tamam tamam kaçma tamam kaçma bir şey yapmayacağız tamam.
Oo, tam kafadan mı vurdun?
Hayır.
Yatır karlara.
Şöyle temiz kararıyorum.
Yuvarlan orada.
Melis izini çıkart.
Çıkmaz ki bu kadar az karda.
Çıktı bak.
Ha bak arabanın sileceği gibi çalışıyor ha şu anda.
Bak gördün mü? Bir yıldız yaptı Melis.
Ay. Çok sert yaptım.
Bana mı atacağım Melis? Yuu.
Baksanıza.
Kafa göz yarar o dikkat et.
İyi. Ih. Hı. A.
Oh! Vuruldum karnımdan. Ha şimdi bak anne de hesapta atacak da beni vuracak da.
Az önce durduğun halde vuramadım seni.
E, yetenek katilisin o yüzden ni- nişancılığın sıfır.
Evet.
Ah işte vurdu.
Derken.
Oo.
Bacağımdan vurdu yani ha. O kadar.
Ama izi çıktı yani.
E, e, kar bu izi bırakır yani.
İyi attı.
Melis.
Oo şuna bakın şuna bakın. Nasıl izi kaldı?
Oo hakikaten izi çıktı bayağı. Melis. Melis uzun bir aradan sonra kar görüp oynamak nasıl? İki sene evvel falan en son çıkmıştık değil mi? Geçen sene yağmamıştı.
Sanırım ya. Yok geçen sene yağmadı.
Çok az yağdı ya oynadık geçen sene şuralarda ama yarım gün falandı yani.
O çok azdı. Bir önceki sene yani iki sene evvelinde öyle çok yağmıştı.
Evet evet.
Ama ben çok mutluyum.
İki sene evvelinde nasıldı hatırlıyor musunuz? Uludağ'a gitmiştik kar yoktu. Geldik burada burada kar vardı.
Evet. O gece işte ha iki sene oluyor. Aynen.
Ama ben iyi şimdi tabii kardan e, oynamak için de mutluyum ama barajlarımız da olduğu için de mutluyum ben.
Kesinlikle. Ya bu yağan karla falan sanırım e, 35-40'lara falan e, çıkar seviyesi öyle tahmin ediyorum.
İnşallah. Bir gel Melis.
Ne oldu?
Gel. Gel. Gir altına. Gir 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 geri
Girdim.
Ha bunu her anne yapar.
geri geri geri.
Ama bizimki yapamadı.
Yaptım nasıl yapamadım? Nasıl oldu? Bence çok güzel göründü.
Çok güzel oldu.
O arada fotoğraf çekmek lazım.
Oo şuna bakın.
Ah.
Arkadaşlar.
Hafif kardan Melis.
Sen tepeni görsen.
Oo. Aa, gözüme girdi ya.
Çıkar.
Bir dakika dur. Şurası hiç ellenmemiş.
Boz o zaman.
Böyle içtiğinde karın içinde daha çok su olmadığı için sadece şey olduğu için bak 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 bak.
Evet mahallenin bütün çocukları sokakta.
Kardan adam.
Bazıları annesiyle babasıyla çıkmış, bazıları tek başlarına arkadaşlarıyla çıkmışlar.
Yok ben bu yapmak istemiyorum.
E biz de ailece bahçemizde kartopu oynuyoruz.
İyice sıkıştır sıkıştır. Çat.
Oo iyi vuruştu.
Oo bozulmadı bir daha. Hayır. Au, hayır.
<laughs> Güm diye ses geldi be.
Ya yine kırılmadı.
Evet ne kadar sert yapmışsın.
Böyle sık bunu sık bunu sıktım oldu.
Hadi bence artık sen de biraz oyna.
Oynuyorum, oynuyorum. Ben çekim yaparak mutlu oluyorum. Aferin Melis, atışların güzel.
Baban gibi değilsin kızım benim gibisin aferin.
<laughs> Burada bir hata söz konusu. Ha şimdi bak bana atacak hesapta. At at.
Çok yakında ya o yüzden atmıyorum.
Aa, duvar attı.
Vuramadı.
Ya niye? Çünkü makineye gel- denk gelmesin diyorum.
Makine yukarıda, bacağım aşağıda.
Çubukları aşağıda.
Bir şey olmaz ona.
Kar cennetimi bozuyorsun. Özür dilerim. Kendime burada
Oo!
Yani Melis sadece botumdan vurdu o kadar.
Aa!
Annesi attı şu anda pas geçti ve sabit duruyorum.
Bacak arasının bacak aramdan geçti ama bir türlü isabet.
Bacak aramdan geçmedi, bacağımın yanından geçti.
He. Bazı yerler hiç bozulmamış ve bozulmamış olan yerleri eylemek çok güzel.
E yani daha zevkli oluyor orası değil mi?
Şu ağaçlar falan var onlar hiç ellenmemiş. Bunların üstü de öyle.
Oy.
Uy.
Aferin Melis, iyi atış, güzel. Böyle atışların devamını bekliyorum.
Buradaki ağacın dalları çok dikenli batıyor.
Aa!
Ya Melis kaçırdın.
Burada hiç bozulmamış çok güzel karlar var. Ya neden sürekli yere atmasın?
Şimdi bak annen nişan alıyor. Ha vurdu nihayet vurdu. Bravo tebrik ediyorum. Eve gidince madalyonu vereceğim.
Hayır, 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 hayır,
Evet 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 evet.
Melis yatıramıyorum bile.
hayır. Ya düşüreceksiniz beni.
Yeter.
Ya tamam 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 oturun. Tamam
Yat yat yat.
Ay. Ay.
Topuzun kar oldu.
Her yerim kar oldu.
Bir şey olmaz büyüyünce geçer.
Melis hadi. Nasıl yatıracağım?
Ah!
Ya, ya bir devrilsen ne olur?
Oh! Oh, ben yatmam. Ah! Ah!
Ya devrilmiyor.
Herhalde ki.
Devri, ay bozma bozma oraları.
Ya devrilsene be.
Sen devrilmiyorsun?
Devrilmediğim için olabilir mi?
Hayır bilerek devril.
Ha bilerek devrildim.
Aa, hadi yaşa hadi bak gel. Hadi Melis gel.
Allah şöyle kar olan bir yer orada çamur oldu.
Hadi. Gel.
Ay yavaş gözlüğüm var.
Yok gözlüğün.
Ay devril.
Gözlüğüm burada cebimde.
Devril devril.
Ay.
Aa, Tebrik.
Gökyüzünden bir şeyler yağıyor beyaz beyaz.
Tepemde yıldızlar duruyor mu?
Yatarak fotoğraf mı çekilsek böyle?
Ha tabii.
Tepemde yıldızlar dönüyor mu?
Kalktım.
Ay. Güzel be.
Ay ne güzel yağıyor.
Güzel. Evet. Ve güzel yağmış gece.
Ya bir karda oynamak güzel. Bir de denizde kumsalda.
E işte.
Değil mi?
Ne mutluyuz ki ülkemizde hepsi var.
Aynen.
Melis gel buradakileri al.
Güzel mi? Sen burada mutlu yok.
Aldım. Aldım.
Tamam peki.
Wing wing.
Ya şu anda sen herhalde Bodrum veya Muğla, İzmir'dekilere göre biraz daha şanslısın. Orada kar görmeleri belki 10 senede, 15 senede bir olursa sen İstanbul'da
Aynen. Dün baktık Bodrum'da hava 15 dereceydi.
tabii canım millet denize bile girer orada şu anda. Bravo.
Va! Hiç bozulmamışlardan alayım yine.
İyi al bakalım.
Oo.
Evet iyi bir vuruştu. Hayret annem vurabildi. Aferin Melis.
Oo bacağı çok iyi oldu.
Bacağım gitti.
Göğsüne doğru getirme aşağıda kar topu yap. Orada içine girer çünkü.
Ya şu fotoğraf ne güzel ya.
O demirlerden, çitlerden geri gelin biraz da. Ah kolum. Vay annem vurdu beni hayret.
E sürekli hayret diyorsun. Hep vuruyor.
Hep vuruyor mu? Hep vuramıyor yani.
Hep vuruyorum.
<laughs> Pas geçti. Büyük ihtimal bu kayıtlara girdi. Pas geçtiği. Bravo.
Sırtım.
İyi kolay kar topu oluyor değil mi?
Evet evet.
Eldivenle bile oluyor. Ve kar çok sulu değil yani. Eldivenleriniz daha kuru.
Evet.
Oo.
Oo büyük bayağı. Şimdi aslında bir güzel sobamız ya da kuzinemiz olsa
Acımadı ki. Acımadı ki.
Ay.
üzerine böyle kestane falan yapsak, ekmek kızartsak, ekmeğin üzerine yağ sürsek, yesek onları çok tatlı olur.
Ne güzel oldu benim. Aynen. Bir de patates koysak közüne. Oh oh.
Yani kalorifer sobanın yerini tutmuyor arkadaş.
Benim açımdan tutuyor.
Yok.
Uğraşmıyorum çünkü.
Ya o ayrı dava da.
Ay.
Ben istemem.
Men- Niye?
Sevmem öyle.
Neyini sevmezsin mesela?
İşte patates şey yapmamız.
Dün akşam konuştuğumuz
Ya.
Kızartması falan.
gibi her yer sıcak.
E yani tabii.
Ha, dışarıya çıkınca mutfağa giderken "Ay, donacağım demiyorsun.
Sobanın yandığı bir tek yer sıcak. Ama onun zevki de nostaljisi başka.
Ayrı. Ama tercih çok.
Aa, oha.
Yapıştı mı?
Bakın.
Evet. Eldivenine yapıştı.
Kıza yapıştı. Heh, kurtuldu.
Aynen.
Evet. Bu sene ağaçlar iyi meyve verdi değil mi? Kar meyvesi.
Ne? Evet.
Kar yiyorlar akıllılar.
E bu artık temiz kar. Üçüncü kez yağıyor.
Tadı nasıl Melis?
Çok güzel. Buz gibi.
Kar gibi.
Buz gibi. <laughs> Ben yukarıdan bal alayım geleyim karıştıralım.
Hmm.
Ballı kar.
Ha, yok. O zaman erir.
Yemeğe bak. Dondurma yiyor sanki.
Evet.
Çocuk soğuk olan her şeyi seviyor.
A dondurma, soğuk içecek, işte neyse buz.
Soğuk hava.
Ha.
Ama soğuk denizi sevmiyor.
Aa.
Yani onu kimse sevmez.
E niye soğuk denizde sevebilirim. Kıyafetlerime girerim yine.
Ha tabii tabii.
Gördük sevdiğini.
Hı?
Cunda'da gördük sevdiğini.
Hı.
Oo orası çok soğuktu zaten ya.
Buz gibi diyorum.
Buz.
Cunda eşittir.
Evet, kesinlikle.
Buz.
Ben bakıyorum.
Evet, bahçemizdeki kar etkinliğini bitirdik. Melis Hanım sokakta oynamak istiyormuş. Arabaların üzerinden kar almak istiyormuş.
Evet.
Evet. Daha mı iyi oluyor öyle?
Evet.
Aslında burada ne kadar burada ne kadar güzel.
E burada ne güzel kendi bahçende kar var fıstık gibi.
Bak hiç ellenmemiş karlar var.
Biliyorum. Aa.
Heh, arabanın silecekleri çalıştı gene.
Aslında bak kalk direkt şuraya yap. En yo- çok orada var. Ver elini bana. Bak şu yandan git oraya. At oraya kendini. <laughs> Şimdi oldu. Direkt izin çıktı. Aa ne güzel oldu. Melis. Preslenmiş karlar var orada bak.
Niye?
Ezdin. Pres.
Ha. Her tarafım kapkara oldu.
Kap kar.
Hadi çıkalım.
Hadi o zaman buyurun.
Madem dışarıda oynayacağız niye buradan kar götürüyoruz?
Çünkü içeri, içeri bahçeyle dışarıyı tanıştıracağım.
Duydun mu lafı?
Yok ne dedi?
İçerideki karlarla dışarıdakileri tanıştıracakmış.
Ben bahçe karı. Oh merhaba tanıştığıma memnun oldum. Ben de araba karı. <laughs> Böyle yapacaktım o yüzden bunu aldım.
Sokak karları da var.
Ha evet. Merhaba ben bahçe karı.
Ah kar attı.
Merhaba memnun oldum ben de yer karı.
Yer karı.
Evet.
Baya Oo o çok büyük. Şu, o çok büyük. Ne yapıyorsun lan? Oh! Melis surata doğru atıyorsun ama dikkat et.
Oo parçalanmadı parçalanmadı. Bana ikinci kez de yeter.
Bence de yeter.
Ya.
Kız arabanın camını kırarsın yavaş.
Düştüm.
Oo iyiydi.
Ee ben sokak çocuğuyum yavrucuğum. Karlı arabanın üstünde alırsam iyi oynuyorum.
Allah Allah yerden alınca.
Bahçede oynayamıyorum. Dur takıtlamasın bu sefer. Dikkat edin kendine.
Ya benden ne istiyorsunuz? İkiniz de bana çalışıyorsunuz.
Sen az önce beni sattın.
Bakın bakın.
Orada ya atele yanaşma. Hayır sakın geri gel. Tel, telin aşağısı yüksek.
Neden?
Çekil o, o tarafa geç.
Au kafam.
Melis kafaya atıyorsun ama dikkat et.
Kafayı atmıyorum. Annem hareket ettiğinde oraya gidiyor.
Ha yakala benim karlarım da birleşti. Sert bunlar ya.
Ya arabanın üstü karları temizledi dedi ya. Oh.
Daha bir sürü araba var. Burada daha çok kar var.
O zaman al sana.
O zaman al sana.
Ha koluma dağıttım hepsini. Aa babam isabet ettirememiş.
Size de kardan adam yapalım. Değil mi Enes?
Yok.
Kaçtı ya. İstemiyor musun? Ya karlar çok güzel kartopu oluyor. Eldivenini taksana. Hem de bütün eldiven şey bunlar tutmuyor. Aa vereyim mi öbürünü?
Hayır sen bunu giyiyorum.
Şey var, termal olanlar var tutmuyor kar. Benim de var yani. Yedek değil.
Melis arabanın kırmızı olduğunu ispatladı. <laughs> Lan kafama atmayın.
Sana atayım derken şuradan düştüm. Of ya anne sen de ya, beni hasta etmek mi istiyorsun?
E, kartopu oynuyoruz. Niye mızıkçılık yapıyorsun?
Ama çok acıtıyorsun.
Bak babam burada burada ediyor mu?
Çünkü onun vücuduna göre sert değil bu toplar.
Oh! Kaçırdım ya.
Babam çok küçük yapıyor ama çok iyi atıyor.
Babanın keskin nişancı bürovesi var yavrum.
Hı, söyledi.
Heh, söyledim rahat ettin değil mi?
Sonunda.
Yani Survivor'a gitsem bütün kutuları ben devirebilirim orada.
Biz eskiden.
Yo gene deviririm. Biliyorsun attığımı vururum.
Tamam kutuları devirirsin.
Bak.
Peki parkurları ne yapacağız?
Parkurları koşamam ayrı dava. Sadece nişan. Zaten Acun'a söyledim beni alsın diye de abi dedi dizlerin sakat olduğu için gerek yok dedi. Boş ver.
Kartopu yerde. Sağlam.
Zaten Acun SAT komandolarıyla özel bir şey yapacak, yarışma yapacak. Beni oraya davet etti.
Tabii tabii.
Oraya gideceğim.
Hı hı.
Ay.
Ya öf baba ya.
<laughs> vuramadı ki, vuramadı ki.
Ben biraz uzaklaşayım.
Niye?
Çünkü yine kartopumu devirirsin falan. Yok yok ben yaptım. Ya. Ya. Bak işte böyle yapıyor.
At. At.
Hadi at, hiç kıpırdamıyorum at. Rahat et bari.
Oluyor ya.
At, vur, öğün. Fısır fısır sesler geliyor oradan.
You. Vurdu.
Bravo.
Vurdu ve gol oldu. Gol oldu.
Gön Gön öldü.
Güzel gol oldu.
Gol oldu.
Sen? <laughs> Vuramadı ki, vuramadı ki.
Rüzgar çıktı be. Melis, bütün çocuklar kaymak için uğraşıyor. Hadi sen de kay.
Yok.
Kardan adam yapalım.
Olur.
Heh, o da olur.
Ya.
Oo.
Göbek gitti. Aa, bacağıma bacağıma.
Nereye gittiler bunlar ya?
Şimdi gidiyoruz. Hadi gelin.
Ya o kadar uğraştın uğraştın bir avuç mu alabildin?
Evet.
Hadi. O.
Ya.
Bravo, çok iyi bir atıştı.
Acımadı ki, acımadı ki.
Annen attı ama pas geçti.
Hayır vurdum.
Nerede vurdun?
Bak ucundan vurdum ben.
Ya hadi be.
Aa!
Şimdi vurdun kolumdan.
Yüzü yapıştı.
Evet.
Anne ama sen de çok sert atıyorsun.
Evet evet annen beni vuramıyor seni vuruyor. O buz o ya. Buz o.
Yo değil hepsi buz.
Yapmayın arabanın üstünden alın alttan alırsanız buzlu onlar.
Yok yo üstten alıyorum canım.
Ay bak burada kaymak için burası ideal. Tam size bedava. Ömer abi dedi ki çocuklarınız var mı sevinsin dedi.
At, at, at.
Bunun parasını mayhoşuna vereceğim sana dedi.
Oo iyi vuruş. Melis. Sokakta çocuk nüfusu bir anda artmaya başladı ha.
Evet.
Bu yana.
Kahvaltısını eden sokağa attı kendini.
Melis, arabadan uzak dur. Bak alarmı vardır şimdi öter saatlerce. Yeter aldın arabanın üstünden.
Yarın okullar tatil olur mu? Acaba?
Milli Eğitim Bakanı'na sormak lazım. Sayın hocam ya. Melis yeter mi? Girelim mi?
Olmaz.
Akşam üzeri bir daha çıkarız. Hava böyle kararacağına yakın. Bitmez.
Yerine yenisi geliyor. Ama emin ol üşen, üşeniriz o zaman.
Yo üşenmem valla. Melis hava kararınca karların beyazlığı daha tatlı olur. Lambalar da yanar sokak lambaları. Evet şu anda annem beni vurdu.
Bir küçük. Bir dakika elimde ha. Ve bir de büyük.
Yuh artık.
E biraz önce ben sana bu kadar attım hatırlamıyor musun?
Bak annen seni habire vuruyor.
Bugünkü eğlencemizin de sonuna geldik. Abone olmayı ve beğendiyseniz videolarımı beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.